Selam arkadaşlar. Şöyle Pink Venom ve YouTube kendi adınız gibi böyle bir şeyler yapmak istiyorsanız, böyle çıkartmalar yapmak istiyorsanız beni takip edin. Evet, şimdi şöyle şuraya giriyoruz ve Black Light Pink logo text yazıyoruz. Ve şuradan ilk çıkan More Great Blackpink logo style Black S D'se basıyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi your text diye bir yer var. Oraya böyle giriyoruz. Ve mesela ne yapalım? Abone ol diyelim. Go'ya basıyoruz. Türkçe yapın. Bir yandan da kendimi kaşıyorum arkadaşlar. Sinek dönemi bit bitmedi. Neyse, bakın gördüğünüz gibi böyle yazı çıkıyor. Hmm, kaydetmeye basın. Evet. Dosya indirildi. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Ben tabletimin ekranını, yani fotoğrafları gösteremeyeceğim için ben hazırlayıp videoyu açacağım. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Abone olun yazısı falan. Aşırı iyi. Siz de yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bu arada görüntü net çıkmamış olabilir. Görüntü net çıkmamış olabilir arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum. Ama siz Blackpink logo text yazdığınızda güzelce çıkıyor. Ee, bir de ilk çıkan mor sonucu basınca, yani Blackpink style or online bir şey bir şey text'e basınca çıkıyor bu arkadaşlar. Bulursunuz zaten. Neyse, bay bay. Abone olun.